Beni mi muayene ediyorsun? Hasta mı oldu senin bebeğin? Doktor mu oldun? Doktor Belinay Hanım, nasılsınız? İyi misiniz Belinay Hanım? Ah, bebeğine iğne yapıyor.
Hayır, bu ağaç.
Ağzı mı o? Peki ağzına ne yapıyorsun?
Açıyorum.
Bakıyorsun. Dişleri var mı bebeğin?
Hayır.
Çıkmamış mı daha?
Hayır.
Küçük mü bu bebek Belinay?
Evet.
Aa, kaç yaşında sence?
Benim.
Bir mi? Çok küçükmüş.
Evet.
Sen kaç yaşındaydın?
Bir yaşındayım.
Hayır, ama biz sana 3 yaş yapmıştık. 3 yaş doğum günü.
Hayır. Bu bir yaşındayım.
Evet, bebek 1 yaşında. Sen?
Bir yaşındayım.
Aferin işte böyle. Hadi bir kalbini dinle bebeğin.
Baktın da.
Baktın mı?
Hı hı.
Ama ben görmemiştim. İlaç mı yazıyorsunuz doktor hanım?
Dur bekle.
Bekliyorum. Bebeğim çok hasta doktor hanım. Biraz muayene etmeniz gerekiyormuş. Kulakları iyi mi?
Hı hı. İki.
Güzel mi? Ay ama çok acır. Bence bir öpücük vermen gerekiyor. Çok acımış. Aferin sana. Şimdi ne var sırada? Ateşine mi bakacaksın? Bak bakalım. Ateşi var mı?
3, 5 yaşında.
3-5 derece.
5.
5 derece.
Hı hı.
Şuruba ihtiyacı var mı sence?
Hı hı.
Hadi biraz şurup verelim.
Badi. Badi.
Balık şurubu. Badi şurup diyor Belinay balık şurubuna. Badi şurubu verecekmiş bebeğe. Biraz şuruba ihtiyacı varmış.
Badi.
Ver bakalım. Aferin sana. Sen çok güzel bir doktor olmuşsun.
Ma.
O ne anneciğim?
Bun.
Burnuna mı bakıyorsun? Burnu mu tıkanmış? Sen ona bir damla yaz. Gözlerine de bakıyorsun sanki.
Hı.
Başka?
Hadi bakayım.
Evet.
Ah çok güzel, bakalım. Burada ne yazıyormuş? Doktor Belinay yazıyormuş.
Atma.
Atmayayım mı? Bende mi duracak bu? Pardon, ilaçlar yazıyormuş bunda. Aa, ben görmemişim. Doktor Belinay bize ilaçlarını yazmış. Reçeteymiş bu. Ben bilemedim, pardon.
Bak, anne daha gitmiyor.
Gözlük mü verdin bana? Çok teşekkür ediyorum. Bebeğimizi de alalım. Bebeğimiz artık iyileşti. Bakalım konuşabiliyor mu artık bakalım bebeğimiz. Aa, bebeğimizin sesi düzelmiş. Acıkmış. Bence artık biraz yemek yedirmemiz gerekiyor. Başka ne diyor bakalım? Gıdıklanıyormuş. Bakalım. Aa, oyun oynamak istiyormuş. Çatlak, patlak, yüz yuvarlak, kremalı börek, sütlü çörek.
Bak burada.
Evet.
Yedim ben.
Aa, bu bebek çok şakacı. Seni görebiliyorum diyor. Gördün mü? Gözleri de iyileşmiş.
Hadi eve gidin.
Tamam doktor hanım. Çok teşekkür ediyorum. Bebeğim sayenizde iyileşti.
Bir daha da iniyor mu? Bir daha da iniyor mu?
Tamam, bir daha hastalanırsak geliriz.
Bak bu da ev var.
Evet, tamam.
Bu da bir ama bu da var.
Bebeğimi iyileştirdiğin için çok teşekkür ederim Doktor Belinay.
Da bu ya dedi.
Ben bebeğimi eve götürüp uyutmaya götürüyorum. Çok teşekkür ederim.
Bu ya.
Seni bir tane öpebilir miyiz? Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.